Tam dolu bir kabın içindeki suya A desek, tamamen doluyken, boş kaba da B desek, bize şu oran verilmiş. Yani A bölü B oranı üç bölü ikiymiş. Dolayısıyla biz bunlara üç K ve iki K diyelim. üç K'ya iki K ve bu şekilde çözelim. Kabın üçte biri boş olan, yani üçte biri boşken üç K'nın iki bölü üçü doludur. Bir de üzerine boş kap eklendiğinde toplam ağırlık A gram geliyor. Ve e, dörtte üçü boş iken bir bölü dördü doludur. üç K çarpı bir bölü dört artı boş kap eşittir B gram geliyor. Bunların ikisini de K cinsinden hesaplayıp oranlayacağız. Burası dört K oldu eşittir A. Burası da sekiz on bir K bölü dört oldu eşittir B. Bunları oranladığımızda ters çevrilir ve on altı K bölü on bir K eşittir A bölü B olur. K'lar da gidince on altı on bir doğru cevap D seçeneği. Arda, Buket, Cemre. Arda parasının bir bölü ikisini Buket'e veriyor. Buket parasının bir bölü dördünü Cemre'ye veriyor. Cemre de parasının bir bölü üçünü Arda'ya veriyor ve hiç kimsenin parası değişmiyor. Demek ki Arda'dan çıkanla Arda'ya gelen para, Buket'ten çıkanla Buket'e gelen para hepsi eşit. Dolayısıyla A bölü iki eşittir B bölü dört, o da eşittir C bölü üç. Biz buradan A'ya iki K, B'ye üç K, C'ye de e, B'ye dört K, C'ye de üç K diyelim. Toplam paranın da dört K, üç K ve iki K'dan dokuz K'nın yüz kırk dört T L olduğunu biliyoruz. K buradan on altı çıkar. K on altı çıkar. Bize Cemre'nin parasını üç K'yı sormuş. üç kere on altı kırk sekiz. Doğru cevap C seçeneği. İkinci planı üstte yazıyorum. Birinci planı alta böleceğim çünkü ikiyi bire böleceğim. Ali, Bora, Can ve Deniz. Birinci plana göre Ali bir bölü ikisini almış. Bora kalanın bir bölü üçünü, kalan bir bölü ikidir. Bunun bir bölü üçünü almış. Can kalanın bir bölü dördünü, bir bölü ikinin bir bölü üçü gittiyse iki bölü üçü kalmıştır. Onun da bir bölü dördünü almış. Bunun da kalanı bir bölü ikinin iki bölü üçünün bir bölü dördü gittiyse üç bölü dördü kalmıştır. Deniz'inki de böyle. İkinci plana bakalım. İkinci plana göre Ali bir bölü dördünü aldı. Bora kalanın bir bölü üçünü aldı. Kalan üç bölü dört bunun bir bölü üçünü aldı. Can kalanın bir bölü ikisini aldı. Bunun kalanı üç bölü dört, bir bölü üçü gitti, iki bölü üç kaldı. Bunun da bir bölü ikisini aldı. Diğeri de bir bölü iki olduğu için direkt bir bölü ikisi ona kalmış olur. Tek tek oranlarını bulacağız. İkinci durumda birinci duruma göre kişi kişi kaç kat aldığını bulmamız gerekiyor. Burası bir bölü iki olur ters çevrilip çarpılınca. Burada bir bölü üçler gidince üç bölü iki kalır. Burada da iki bölü üçler sadeleşiyor ve bir bölü ikiler üç kalır. Burada da iki bölü üçlerle üç bölü dörtler hepsi gidiyormuş. bir kalır. Doğru cevap E seçeneği.
Benzin istasyonuna kadar dörtte üçü deponun dolu. X bölü dördü kaldı benzin istasyonunda. Bir de bunun üzerine üçte ikisi kadar ekleme yaptık. iki x bölü üç. Benzin istasyonundan sonra bulunan tüm benzini kullanıyor. Yani bu benzini. Bu da on bir x bölü on ikidir. altı yüz altmış kilometre yol gidiyor benzin istasyonundan sonra. X buradan yedi yüz yirmi çıkar. Demek ki tam dolu depoyla yedi yüz yirmi kilometre yol geliyor. Buraya gelene kadar dörtte üçünü harcamıştı. Demek ki üç x bölü dörtlük yol harcı gitti. Yani üç çarpı yedi yüz yirmi bölü dört. Bu da on sekiz. üç kere on sekizden beş yüz kırk. Doğru cevap B seçeneği. dört büyük bardak dört B, on küçük bardak on K olsun. Bu tam dolu bir sürahi işaret ediyor. Tam dolu sürahiyle bunu yapabiliyoruz. Her yeri ikiye bölelim. iki B artı beş K eşittir x bölü iki olur. Bir de dört bölü beşi dolu sürahiyle, yani dört x bölü beş eşittir beş büyük bardak ve beş küçük bardak su doldurabiliyoruz. Alttan yukarıya çıkarırsam beş K'lar gider. üç bardak eşittir dört x bölü beş eksi x bölü iki olur. Bu da üç x bölü on olur. Buradan üçler de sadeleşince bir büyük bardağın x bölü on olduğuna, sürahinin onda bir olduğuna anlamış oluyoruz. Bunu herhangi bir denklemde, yani mesela şunda yerine yazalım. beş b artı beş k eşittir dört x bölü beş. X bölü on diye yerine yazıyorum. beş çarpı x bölü on. Bu da zaten şöyle sadeleşir. X bölü iki kalır direkt. Artı beş k eşittir dört x bölü beş. Karşıya attım. beş k eşittir dört x bölü beş. Eksi x bölü iki. Bu da üç x bölü on olur. beşe de bölersem küçük bardak. Şu beşe bölüyorum. üç x bölü elli oldu. Küçük bardağı bulduk. Büyük bardağı bulduk. Şimdi A şıkkına bakalım. Doğru cevaba bakalım. Öncelikle üç bölü beşi dolu sürahi demek üç x bölü beş demek. Bunu sağlayacak mı bakalım. B'nin yerine x bölü on yazarım. Çünkü öyle bulmuştuk B'yi. Burada da K'yi de küçüğü de e, burada üç x bölü elli bulduk. beş tane üç x bölü elli. Bu sadeleşir on olur. üç x üç x daha altı x bölü on. Bu da sadeleşir üç x bölü beş olur. Aradığım cevap A seçeneği. A B B C'ye eşit. Yani tam ortasından kap bölünmüş. Üst kısmı beş parçaya, alt kısmı dört parçaya bölünmüş. O yüzden hem beşin hem dördün katı olsun diye yirmi x veriyorum. beşe bölünce buradaki her bir parça dört x oluyor. Aşağıda dörde bölünce her bir parça beş x şeklinde ilerliyor. Suyumuz iki ile üç arasında, yani bunun içindeki suya A desek iki parçadan büyük, on x'ten büyük, üç parçadan da küçük, on beş x'ten küçüktür. Ters çevirsem bu suyu şu bölmelere dökülecek. Şimdi buradaki bölmelere yazalım. Burası dört, sekiz, dörder dörder ilerleyecek. dört x, sekiz x, Yani sadece dört sekiz yazalım çok karışmasın diye. dört, sekiz, on iki, on altı şeklinde yazdık. Burada duruyorum çünkü ben on ile on beş aralığındayım. on nereye düşer? dört ile sekizin arasına düşmez. sekiz ile on ikinin arasına düşer. Bir de on iki ile on altının arasına da on beş düşer. Demek ki biz yedi altı arasında olabiliriz ya da altı beş altı arasında da olabiliriz. yedi altı beş altı olabilir ama yedi sekiz arası sekizin altında kaldığı için o olmaz. bir iki doğru, doğru cevap B seçeneği.